Herkese merhabalar sevgili Aslan Burçları, kanalımıza hoş geldiniz. sekiz on dört Eylül'de bakalım sizleri neler bekliyor. Her şey gönlünüzce olsun diyelim. Bakın parça parça. Nerede gösteriyorum ya? Bakın parça gibi bir şey var. Yine bakın şurada, burada, bu, bu. Bu gördüğünüz şeyler nasıl biliyor musunuz? Küçük küçük toplu şeyler. Düğüne gidebilirsiniz. Bir miktar para alabilirsiniz. Belki ilk kez bir maaş alma gibi bir şeyler olabilir. Artı para alıyorsunuzdur zaten. Buna bir ekstra hani zam gibi düşünebilirsiniz. E, bu tarz bir olayınız olabilir. Belki diyeceksiniz ya bizim miras işlerimiz var, bazı gündemlerimiz var, benim oradan hani maddi alacağım var ya da hani mal mülktür. Hani oradan bana pay düşecek. İlla para değil. Yani küçük bir pay da olsa bir şeyler düşebilir. Bunlar var. Hani böyle maddi içerikli şeyler olabilir. Bir de arkadaşlar burada bir sorumluluk durumunuz olabilir. Şimdi belki torun geliyor, belki yeğen geliyor, belki başka bir şey var ve burada sizler ister istemez bir sorumluluk sahibi olma gibi durumlarınız olabilir. İşte partneriniz ya da eşiniz, işte ailenizden bir insan bir iş kuruyordur. Siz de orada onun kurduğu işe yardımcı olabilirsiniz. Buradan size maddi manevi bir pay gelmesi söz konusu olabilir. Bu tarz şeyleri anlatıyor. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Bakın buradaki iki tane birleşim size bir kalp veriyor. Yani bayağı da tombiş bir kalp veriyor. Bu kalbin normal formunun dışında tombul olması şöyle bir şey. Normal klasik baktığınız çiftler gibi olmamayı ya da herkesin mutluluğu diyelim para ise sizin başarıdır. Herkesin mutluluğu güzel giyinmekse sizin güzel değil evladınızın güzel giyinmesidir. Yani sizin mesela mutluluk anlayışınızın farklı olduğunu ve bununla ilgili bir olay yaşamanızı ifade ediyor. Ee, kim sadece mesela kendisini düşünür, kendisi için mutlu olur. Kimisi de aileyi, yuvayı düşünür. O mutluysa ben de mutluyum. O aynı şey diyebilir. Belki böyle bir fark vardır. Bir de güzel arkadaşlarım tabii ki bir aşk yaşanacağını ve normal klasik, hani dışarıya baktığınızda normal klasik çift ya dediğiniz insanlardan farklı bir e, yaşam tarzına sahip olmayı, aşkı da ona göre yaşayacağınızı anlatır. Kimisinin mutluluğu yani aşk hayatı hadi gidelim A V M'de yemek yiyelimken sizinki hadi kalk aniden ansızın bir yerlere gidelim. Sizinki de mesela bu şekilde olabilir. Bakın bu bile çok hani e, spontane gelişmiş bir şey. Sizin hayatınızda da böyle bir anda farklı formlarda e, mutluluklar, aşklar, beklenmedik hamilelikler, beklenmedik iş değişiklikleri, bu şekilde farklı şeyler olabilir ve şundan bahsediyorum. Bakın kalp varsa burada huzur vardır ve mutluluk vardır.
Yani içiniz çok rahattır. Uf, acaba yanlış mı yapıyorum? Ya bir şey olursa, bu tarz hani gönlünüze kalbinize ağırlık verecek olaylar yaşamazsınız. Sizi de oldukça doyurur. İçi zaten dolu görüyorsunuz. Sizi mutlu eder inşallah. Zaten sağ tarafta ve görüyorsunuz zaten burada hani, e, özellikle iki rakamı olduğu için hemen şu alt tarafta, yani ikili ilişkilerde özellikle hani gayet mutlu görünüyorsunuz. Artı tepedesiniz, kafanızda bir düşünce ve arkanızda da gördüğünüz gibi toplu bir şey var. Bu ne demek biliyor musunuz? Ya ben mutluluğum için, işte aile mutluluğu, kendi mutluluğum, iş hayatı, bilmem neredeki mutluluğum için aklımda bir plan var. Bunu uyguluyorum ama uygularken de kesinlikle yaş tahtaya basmıyorum. Nereden anladın diyeceksiniz yaş tahtaya basmadığımı. Çünkü arkanızda güvenebileceğiniz bir aile, bir erkek, bir kadın, bir meslek. Hani geri döndüğüm, gidiyorum ama geri döndüğümde biliyorum ki burada evim var yani. Ya da gidebileceğim bir kapım var, biliyorum. Batsam da çıksam da işte yanımda olacak birileri var, bunu biliyorum gibisinden böyle arkanızda da güvenebileceğiniz maddi manevi bir şeyler olduğunu ifade ediyor. Artı burada bir arkadaşlar güneşiniz var. Bu güneş demek sizin karanlık gördüğünüz, emin olamadığınız gelecekle ilgili konularda önünüzün açılması demek. Ya bu adam, bu kadın beni seviyor mu sevmiyor anlamıyorum. Ciddi mi değil mi? Size bir davranış yapar, size bir laf söyler. İşte sizi bir planına dahil eder, dersiniz ki tamam o zaman bu kadın, bu adam beni planlarına dahil ediyor ya da çocuğum işte çekip gitmeyi düşünüyor. Ama bir baktım ki planların arasında ben de varım. Yani amacı bizi bırakmak değilmiş hmm, diyebilirsiniz. Yani e, emin olamadığınız artık maddi manevi ne varsa buralarda hani bir şeyler kendisini size bu şekilde gösterebilir. Bakın bu söylediğim hemen bir sonuç değil. Ee, ama en azından dersiniz ki tamam, karşı tarafın davranışı ya da iş hayatımdaki, sağlığımdaki ufak bir olsa da ışık, bir doktorun iyi olumlu lafı, tamam bir şeyler iyiye gidiyor deyip de aydınlatacak e, gelişmeler yaşanabilir. Devam ettiğimde burada bir yumurtanız, yumurtanın yanında da ona yapışmış bir kuş var. Şimdi bu yumurta evet hamilelik vesaire olabilir ama daha çok içinden ne çıkacağını bilmediğiniz bir gelişmeyi anlatıyor. Yani başvuru yaptım. Hmm, olur olmaz bilemeyiz. Şimdi böyle emin olamadığınız bir olayla ilgili size bir haber gelebilir. Ya ben şöyle söyleyeyim. Hani içi çok temiz, güzel görünüyor. Hayırlısıyla iyi inşallah beklediğiniz güzel bir haberi alırsınız diyebilirim. Artı burada bir akciğer görüntüsü var. Akciğer varsa hani burada aa, siz öksürüyorsunuz, şöyle sıkıntı yaşıyorsunuz anlamına gelmiyor. Zaten çok temiz. Varsa bir sağlık sıkıntınız hepinize ben buradan canı yürekten ve Rabbimden size şifa diliyorum. O ayrı konu. Ama onun dışında bu ne biliyor musunuz? Ee, insanın yüreği, içi daralır ve der ki ya evde oksijen yok mu? Var.
Bir şehirde oksijen yok mu? Var. Ama nefes alamazsınız. Yani dünyanın en fazla oksijenin olduğu yerde olun. Ama orada mutlu değilseniz orası size dar olur. Sizin de böyle nefes alamadığınız, belki yaşanan olaylardan, ortamdan dolayı, e, kafanızdaki şeylerden dolayı üf, içim daraldı vallahi dediğiniz olaylar varsa bunlardan artık bir uzaklaşmayı ifade ediyor ve bakın ortasından çok da güzel bir yol geçiyor. Yani, e, sizi burada resmen kanatlandıracak, belki de yukarıya taşıyacak. Yani yolun kendisi sizsiniz artık. Siz bir süreç olmuşsunuz. İşiniz, gücünüz, hani her şey artık demek ki bir noktaya geliyor. Artık daha nefes alabilir, e, bir yola doğru gidiyorsunuz diyebiliriz. Şöyle bir devam ettiğimde burada çok samimi güzel bir konuşma var. V harfi yana yatmış. Bu da sizin, e, beklediğiniz büyük gelişmelerin bir tık azalmasını, bazı konularda biraz küçülmeye, bazı konularda biraz sizi yavaşlamaya itebilir. Yani ilişkimiz çok hızlı başladı. İşte sağlık olayları bir anda çok üst üste geldi. Biraz hani işte özele gidiyorsanız hele ki e, çok fazla arka arkaya hani özele gittik. Biraz hani şu ne bileyim estetik olayını sonraya bıraksak olur mu? Bakın ne oldu? O büyük randıman biraz azalabilir. Onun dışında belki bir şeyler çok fazla yapıldı. Maddi manevi çok yıprandınız. Ay çok yoruldum ya. Şu gezmeleri sonra erte, yani sonraya bırakalım. Şu aralar olmasın deyip e, dediğim gibi ertelemeler, bazı konularda yavaşlama, e, küçülmeler, e, bunlar olabilir. Hani biraz böyle bir olay var. Bunun hakkında bir konuşma durumunuz söz konusu olabilir. Bir de arkadaşlar şu alandan sizlere bir bahsetmek istiyorum. Burada bakın sizi rahatsız eden bir şey var. Burası çok güzel bir düşünce balonu iken şimdi bu çizgi ne alaka? Onun dışında burada çok güzel bir süreciniz var. Şimdi bu yılan ne alaka diyeceksiniz. Özellikle ikili ve beşli zaman, özellikle de yirmi beşi gözüküyor. Yani şimdi belli bariz bir şekilde. Ayın yirmi beşine kadarki süreçte. Bir, şimdi iki ve beşin arası birazcık açık. Belki ayın on ikisi ile yirmi beşi arasını anlatıyor olabilir. yirmisi ile yirmi beşini arasını anlatıyor olabilir. Biraz mesafe var çünkü arada. Bu da hani ikili ilişkilerde biraz yılanlaşmalar, biraz araya girenler, araya mesafe sokmaya çalışanlar, sizi uzaklaştırmaya çalışanlar olabilir ama sadece aşk hayatı değil. Evladınızı sizden biraz hani farkında olmadan karşı taraf hani sizden uzaklaştırıyor olabilir. Bir de şey gibi düşünün bunu. Hani bir şey istiyorum ama bana yok olmaz, yok şimdi değil, yok sonra deyip benim isteğimle arama giren bazı konuşmalar oluyor. Bakın belki ailede bunu yaşayabilirsiniz. Sürekli size bir erteleme, erteleme, erteleme ki az önce bundan bahsettik. Hani sürekli istekleriniz erteleniyor. Bir şey söylüyorsunuz, e sonra söylersin, şu anda başım çok dolu deyip belki çok defa ertelendiniz. Bunları anlatıyor. Bakın bir şeyler, burada bir sivri bir şey var. Ne alaka şimdi, değil mi? İşte burada sizi çok fazla engelleyen şeyleri ben görüyorum. Alakasız zamanda alakasız laflarla e, süreçleriniz biraz erteleniyor gibi ve siz de biraz açıkçası şişmişsiniz. Yani sıkıntıdan kaynaklı bir şişlik. Ha bu arada hanenizin içinde bakın şu kısım var ya, bir e, kabarıklık var. Bu genellikle ne biliyor musunuz? Bir şeyleri akarken tutmak istiyorum. Yani hayatımda aşk varken ben bunu yaşamak istiyorum. Bu olabilir. Belki diyeceksiniz ya hayatıma aşk gelmiş, tamam. Hani ben o kadar da kendimi anlattım karşı tarafa. Bir daha başkasını anlatmakla uğraşmak istemiyorum. Madem anlaşıyoruz evlenelim de diyebilirsiniz. Ya da ya biz aşk yaşıyoruz şimdi, evlilik başka bir şeye gidiyor, aşk başka bir şeye gidiyor. Evlilik olunca işte saygı kalıyor. Belki aşk kalmıyor bile. Hani ben o yüzden evliliği kafasına girmek değildi, sadece aşkı yaşamak istiyorum diyebilirsiniz. Onun dışında siz belki oraya hani çalışma amaçlı gidiyorsunuz ama bir bakıyorsunuz gittiğiniz yerde çalışma değil sadece dedikodu var. E ben burada yükselemem ki deyip e, hani tadını çıkarmak istediğiniz şeyler biraz sanki örtülüyor. E, yani ne amaçla gittiniz, karşınıza ne çıkıyor? Biraz bu tarz olaylar olabilir. Onu da söylemiş olayım. Artı sanki bir yöne doğru bir akın ediyorsunuz. Peşinizdekiler de oraya doğru geliyor. Yani bu bir iş olabilir, bu bir fikir değişikliği olabilir, bu bir şehir değişimi olabilir, iş değişikliği olabilir ya da bambaşka bir şey. Ve çevrenizdeki insanlar da işte aile olsun, diğer insanlar da sizinle birlikte hayda işte ne bileyim Aslan Burcu mahkeme sürecine giriyor. Hepimiz girdik. Hepimiz o yöne yöneliyoruz gibi böyle bir hani peşinizde insanlar var. Hani yanlış anlaşılmasın, kötü anlamda değil. Bir de hanenizin içi açılmadı. Bu da dedikodu vesaire pek fazla hani bunların olmamasını ifade ediyor ki zaten hani burada da aa dedikodu var demedim. Bu arada niyetiniz çok güzel aktı. Sadece biraz e, sağdan soldan çıkışlar var. Tam bir şey düşünüyorsunuz. Tam dedim ya bir güzel konuşma balonu var. Tam konuşacaksınız. Dur senin biraz beklesin ben başka bir şeyden bahsedeceğim deyip biri çıkıyor bir anda kendini sizden öne atmaya çalışıyor. Belki kardeşler var. Onlarla sizin aranızda yaşanıyor. Tam siz bir şey söyleyeceksiniz. Diyelim maddiyatla ilgili bir şey isteyeceksiniz. Bir anda hmm, Aslan Burcu maddiyatla ilgili bir şey isteyecek. Ona verirler zaten. Ben ondan önce davranayım da gibi e, bir düşünceyle sanki bir anda pıt pıt çıkan bir şeyler var. Hani bunlar biraz sizi rahatsız edebilir ama tavrınızı koyacağınıza inanıyorum. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.